Aranın ardından farkında mısınız'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu akşam çocuk mahkumları konuşuyoruz ve dolayısıyla ceza infaz sistemine de bir bakış atmış oluyoruz ufaktan. Araya gitmeden önce Zafer Bey sizde kalmıştık. Bu Çocuklar için Adalet Projesi ile ilgili eleştirilerinizi bir yerde dile getiriyordunuz ama özellikle sivil toplum kuruluşları ve üniversitelerinde bu tür projelere, sadece bu proje değil, bu tür projelere katkıda bulunması gerektiği ve muhakkak en azından izleme düzeyinde onlara izin verilmesi gerekliliğinden bahsediyordunuz. Peki ben de şunu sormak istiyorum. Özellikle hadi sivil toplum kuruluşları belli amaçlarla ve gerçekten bu işe çoğu gönüllü insanla yola çıkıyorlar. Üniversiteler acaba gerçekten ilgili mi bu konularla?
Ya biz bu konuda İstanbul'da çaba sarf ediyoruz bir 5 yıldır ve Adalet Bakanlığı da aslında bunun farkında.
Merak ediyorum yeterince. Evet.
Onlar da söylemişlerdi. Bugün 17 üniversiteyle Cezaevleri Genel Müdürlüğü'nün protokolü var. Çalışma protokolü var. Bu bir başarıdır.
Güzel.
İstanbul'da 5 üniversite yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Yani Bilgi Üniversitesi, isimlerini sayayım ki diğer üniversitelere de örnek olsun.
Evet, tabii tabii sayın. Evet.
Bilgi Üniversitesi hukuk kliniği yapıyor mapuslarla. Yıllardır, 4 yıldır yapıyor bunu. Galatasaray Üniversitesi çalışıyor, Doğuş Üniversitesi çalışıyor, Maltepe çalışıyor, Sabancı Üniversitesi çalışıyor. Çoğu özel üniversiteler ama Galatasaray Üniversitesi de var.
Özel üniversite.
Sonuçta devlet üniversitesi.
Evet.
Yani üniversitelerin yapabileceği, sadece hoca düzeyinde bahsetmiyorum. Mapusların içeride günlük yaşamlarının da üretilmesi lazım onlarla birlikte.
Evet.
Burada üniversite öğrencileri de çok önemli. Yani bizim şimdi yürüttüğümüz derneğimizin yürüttüğü bir proje var. Yarın Eskişehir'deyim mesela.
Hı hı.
Üniversitelerde hapishaneleri konuşuyoruz biz gençlerle. Ve mutlaka gidip yapabilecekleri bir proje üretmeleri için uğraşıyoruz. Bunları yapabilmek mümkün. Benim Göktan Bey'e bu şeyi, nacizane eleştirimi getirirken bir eksiklik olarak söylemek istiyorum.
Hı hı.
Bir de bir cümle yine herhalde cevap vereceği için ona şu zor kelimesini kullanmaktan biraz imtina etmek gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü hiçbir şey imkansız değil.
Evet.
Ben o zoru ne için kullandığını tahmin ediyorum ama biraz çok fazla onun ardına sığınıyor bizim kamu idareleri. Dolayısıyla bunu başarmamız mümkün. Bir küçücük örnek, defalarca dile getirdik bunu. Örneğin çocuk mapuslar da diğer büyükler gibi aileleriyle üç kapalı bir açık görüş yaparlar.
Ya bu neden dördü de açık görüş değildir? Yani bunu hangi projeyle bizim düzeltmemiz gerekir ki?
Evet.
Bu çok nettir. Yani annesinin eline dokunabilmelidir bir çocuk. Bu zaten o çocuğun tırnak içinde, ben çok katılmıyorum ama bütün mahpuslar için bu iyileştirme kelimesi çok sevdiğim bir şey değil.
Hı hı.
Ama diyelim ki çocuğu korumaya çalışıyoruz ve onun yaptığı hatadan dönmesi için uğraşıyor.
Evet.
Yani ailesiyle bağını kopartıyorsak kapalı görüş yaptırarak, şimdi bunu tartışmak gerekiyor. Yani dolayısıyla projeler benim kafam artırılabilir, izlenmesi hem proje yürütücüleri ve projenin selameti açısından önemlidir.
Artırılabilir. Evet.
Hem de proje bitip giden bir şeydir. Orada, o bölgede, o şehirde kalan sivil toplumun ve üniversitenin asıl rolü ondan sonra başlar.
Evet. Göktan Bey, size dönelim. Zafer Bey'in söylediklerine bir cevabınız var mıdır ya da bir şey eklemek ister misiniz konuyla ilgili? Özellikle benim üniversite bazında herhangi çalışma yapıyorlar mı? Gerçekten ilgililer mi? Sorumu da belki cevaplayabilirsiniz. Gerçi Zafer Bey söyledi, özellikle İstanbul'da 5 büyük üniversite, bir Galatasaray hariç diğerleri özel ama bu konuyla ilgili çalışmalarda bulunuyorlar. Sizin gözleminiz nasıl?
İkinci sorunuzdan başlayayım. Bana sorarsanız çok daha fazla çalışmaları gerekir. Çünkü yurt dışına baktığınız zaman çok ciddi çalışmaların yapıldığını görüyoruz. Sadece bu işe özgülenmiş hukuk fakültelerinde bölümler var. Sadece çocuk infaz hukuku çalışan hukuk fakülteleri var. Dolayısıyla bana kalırsa çok daha fazla çalışmalı bizim akademik dünyamız bu konuda. Şimdi Zafer Bey'e aslında bir cevap gibi değil. Çünkü birçok konuda ben paralel düşündüğümüzü biliyorum Zafer Bey'le. Şimdi bu sistemde biraz zorlanırız dedi. Doğru. STK'lar üniversitelerle daha fazla çalışılmalı dedi. Bu da doğru. Yoksa dedikodu yaparız dedi. Bu da doğru. Dolayısıyla aslında söylediklerinde haklılık payı yok değil ama tam aslında o noktaya geliyordum. Tam sözü devretmeden önce bu BİSİS'in bir boyutu cezaevlerinde iyileştirici bir ortamın sağlanmasıdır. Bence en büyük özelliği bu. Yani cezaevini çocuk çocuk odaklı bir yer haline getirmek. Ve bir boyutu daha var ki bence eski bir avukat olarak çok önemsediğim boyutu izleme ve değerlendirme. İşte bu sürekliliği sağlar. Fakat burada ben şunu çok önemsiyorum. İşte bizim koruma kurullarımız var, barolarımız var, STK'larımız var. Zafer Beyler, Fulya Hanımlar çok iyi çalışmalar yapıyorlar bu konuda. Fakat işin bir de diğer tarafı var. Bu BİSİS konusunda söylersek eleştirilerinde haklı, belki biraz daha fazla henüz emekleme döneminde olan bir sistemden bahsediyoruz ve koca bir paradigma değiştiriyoruz. Belki bunun sıkıntısını çekiyoruz bu anlamda. Ama bu aslında STK'lara kapalı bir veya üniversitelere kapalı bir sistem değil. Aksine bence uzun vadede ve hatta orta vadede onlar tarafından sürüklenilmesi gereken bir sistem. Çünkü eminim ki şu anda BİSİS'i Zafer Bey ilk defa benden duymuyordur. Dolayısıyla aslında biraz da STK'lar, barolar gittiklerinde sormalı. BİSİS diye bir şey yapılıyor. Nedir? Bir anlatın. Hani nedir acaba? Bunun amacı ne? Nasıl bir yöntem izleniyor burada gibi. Dolayısıyla bu iki taraflı bir şey. Yani bizim belki STK'larımız da bu anlamda daha proaktif olmalılar. Benim kişisel görüşümdür bu. Kaldı ki UNICEF olarak biz her durumda sivil toplumun bu işin içine entegrasyonunu gerçekten çok önemliyoruz. Ama dediğim gibi o parantezi de bir kez daha çizeyim. Emekleme aşamasında olan yeni kurgulanan bir sistemden, bir paradigma değişikliğinden bahsediyoruz. Ama bütün söylediklerinde dediğim gibi haklılık payı var Zafer Bey'in.
Peki. Fulya Hanım, ben şimdi size biraz şeyi de sormak istiyorum. Hani şimdi hep bahsediyoruz çocuk mahkumların durumu, işte bunlarla ilgili iyileştirme sistemleri falan da şeyi pek bilmiyoruz aslında. Onlar orada nasıl bir hayat sürüyorlar? Yani hapiste hayat nasıl geçiyor çocuklar için? Yani belli bir standardı var mıdır bunun? Bütün her yerde aynı sistem mi uygulanıyor? Her yaş için aynı şey mi? Mesela koğuşta mı kalıyorlar? Tek tek oda gibi bir sistemde mi kalıyorlar? Soğuk mudur? Yerde halı var mıdır? Televizyonları var mı? Oyuncak bulabiliyorlar mı? Ne yiyorlar mesela? Yani görüş günleri işte az önce söyledi 3+1 şeklinde anladığım kadarıyla 3 kapalı bir açık görüş. Bir ay içinde mi? Bir hafta içinde mi? Ya biraz bize böyle sosyal bilgilerini de verebilir misiniz durumun?
Evet, yani çocuk kapalı ceza infaz kurumlarından, dolayısıyla yani çocuğa özgü kurumlardan bahsediyoruz bu noktada. Ve kapalı kurumlar eski koğuş sisteminden artık günümüzde biraz daha farklı blok sistemi dediğimiz yeni bir sistem söz konusu. Genellikle 9'ar kişilik çocuklar bloklarda kalmaktalar ve her birinin kendisine özgü bir odası var. Eğer sayı o ceza infaz kurumunda çok yüksek değilse, sayının yüksek olduğu dönemlerde odalarda birkaç çocuk kalabilmekteydi. Ama şu an İstanbul için örneğin Maltepe için bunu biliyorum ki her çocuğun kendine özgü bir odası var. Dolayısıyla ortak da bir kullandıkları ortak alanda var bir yandan. İşte o yemeklerini bu ortak alanda yiyorlar. Ortak kullandıkları bir dış mekan var. Orada voltalarını, evet, bir avlu var dış mekan olarak buradan faydalanmaktalar.
Avlu gibi.
Dolayısıyla yani eski standartlara göre tabii ki çocuk kapalı ceza infaz kurumları iyileşmiş durumda. Örneğin bundan öncesinde Bayrampaşa Çocuk Kapalı Ceza İnfaz Kurumu örneği vardı İstanbul'da ve çok kötü bir örnekti. 2007 yılında İlk biz çalışmalara İstanbul'da burada başlamıştık ve bir yetişkin ceza infaz kurumu idi aslında ve Anadolu'da ne yazık ki aslında çocuk kurumlarının olmadığı birçok şehirde de halen çocuklar yetişkin ceza infaz kurumlarının çocuklar için ayrılan bir iki koğuşunda ayrı bölümünde kalmaktalar.
Orada başlıyor.
Dolayısıyla yani günümüzde tabii ki bu sıkıntılar biraz biraz aşılmış durumda ama hala sorunlar mevcut. Yani gündelik ihtiyaçlarını ceza infaz kurumundan normal yiyecek vesairelerini karşılamaktalar. Bir kantinleri var.
Üç öğün yemek mi var mesela?
Evet, üç öğün yemekleri var.
Evet. Sabah, öğle, akşam yemek var.
Kantin, evet,
Akşam yatış vakti belli midir? Saatleri var mıdır?
evet, saatleri var. Zafer Bey belki bu konuda daha kurallar konusunda daha aydınlatıcı olabilir ama bir standartı var tabii ki.
Belli standardı var.
Bir kantin var. Çocuklar ek bir takım şeylerini, ihtiyaçlarını bu kantin aracılığıyla gidermekteler.
Hı hı.
Ama örneğin maddi durumu yetersiz olan çocuklar, diğer yetişkinler için de böyle
Hmm.
Ziyaretçisi gelmeyenler var.
ya da ziyaretçisi evet
Ha.
Çok önemli bir konu.
gelmeyen çocuklar.
Peki ama ziyaretçi istemeyenler de var galiba.
Tabii, tabii.
Hı hı.
Şimdi o da ayrı bir şey.
Evet, ama çocuklar için konuştuğumuzda bu biraz daha düşük bir oran olsa gerek.
Hı hı. Öyle mi?
Ziyaretçisi gelmeyen, çocuğunun hatta ceza infaz kurumunda olduğunun bile farkında olmayan ebeveynler var ne yazık ki. Çocuk göçle İstanbul'a gelmiş olabiliyor, burada bir suça karışmış olabiliyor ve arada ciddi bir iletişim kopukluğu olabilmekte.
Hmm. Ve aile bilmiyor.
Dolayısıyla eğer çocuk bir dışarıdan destek yoksa, maddi bir destek yoksa özgün ihtiyaçlarını kantinden karşılaması gereken bir takım ihtiyaçlarını ne yazık ki karşılayamayabiliyor ve bu ciddi bir sıkıntı aslında, bir eşitlik anlamında içeride bir sıkıntı yaratabilmekte.
Evet. Evet. Fiziksel koşullar çok zor mu?
Ben hem ona bir ek hem de memurları pek konuşmuyoruz.
Evet.
Aslında tam da yeri
Evet, onları da.
Hı hı.
galiba.
Evet.
Yani özellikle bütün hapishanelerde çalışan hapishane personeli çok zor bir iş yapıyorlar. Bunun altını çizmekte yarar var ve zor şartlarda çalışıyorlar.
Evet.
Aslında bir takım insan hakları ihlallerinin temelinde de bu zorluklar da yatıyor. Bu zorlukları halletmemiz gerekiyor bizim. Hem bakanlık olarak hem toplum olarak.
Hı hı.
Yani bir küçücük örnek, örneğin İspanya'da 100 mapusa 80 kişi düşüyor, 80 memur düşüyor.
Hı hı.
İşte Bulgaristan'da 65 memur düşüyor ama sizde hala 24-25 memur düşüyor.
100 mapusu.
100 mapusa. Bu çok önemli bir kriterdir. Buradan çocuğa gelmek istiyorum. Bizim çocukların bulunduğu hapishanelerde yaptığımız, özellikle gidip avluda memurlar da olmadan sohbet etmeye çalışırız.
Evet.
Heyetlerle gittiğimizde orada hep benim dikkatimi çeken şey memurların onları anlamadıklarından Yakınırlar.
Yakınıyorlar.
Yani dolayısıyla bu çocuklarla ilgilenen memurların özellikle ayrı bir eğitimden geçmeleri gerekiyor diye düşünüyorum.
Eğitim. Evet. Çocuğa yaklaşım eğitimi
Evet.
Yani onun dışında fiziki mekanlar açısından mesela Maltepe Çocuk Hapishanesi'yle biraz fazla ilişkimiz var.
Evet.
Enteresan bir müdür var şu anda. Sivil toplumla ve dışarıyla oldukça ilişkili.
çok işbirlikçi.
Yani mesela İnsan Hakları Festivali yapılıyor dışarıda. Müdür geliyor, bunu cezaevinde de yapalım diyor ve 2 gün yaptık çocuklarla.
Ha, çok güzel.
Hangi İnsan Hakları Festivali'ni yaptık. İşte çeşitli atölyeler yapıyoruz falan ama temel mesele fiziki mekan açısından. Mesela şimdi bir düşümüz var.
Evet.
Eğer gerçekleştirebilirsek bu yaz açık hava sineması yapmak istiyoruz çocuklarla. Eğer ünlü sanatçılarımız da gelirse onlara uygun filmleri seçip, çünkü gece bir şey yapmanın keyfini hiç yaşayamıyorlar orada.
Evet. Evet. Tabii.
Ve o açık hava sinemasına, çünkü bir açık hava spor salonu var. Buna uygun orası bu etkinliği yapmaya.
Evet. Evet.
Haftada bir gün film gösterelim diyoruz. Buna her çocuğun ailesinden birisi de gelsin istiyoruz. Dolayısıyla böyle 100 çocuğun o akşam çıktı.
Evet.
Yani bize en çok söylenen bir, memurların onları çok anlamadığı, iki, sınıf...
Evet. Yani orada özür dileyerek açmak istiyorum siz unutmadan lafınızı. Anlamamak derken yani sevilmediklerini mi hissediyorlar?
Tam öyle değil, tam öyle değil.
Yani nedir anlam oradaki?
Çok şükür hala vicdanımız var biraz. <laughs> Dönem dönem bazı hapishanelerde onu kaybediyor olsak da, çünkü bir pozantıyı da yaşadık, bir başka cezaevinde sorunlar yaşadık ama bir vicdanımız hala var.
Evet. Evet.
Dolayısıyla tam o değil söylemek istedim ama yani şakalaşıyor diyelim çocuk.
Ha.
Onu başka türlü yorumlayabiliyor infaz memuru. Yani güvenlik açısından bakıp.
Ha, anladım.
Yani memurlarımızda çok fazla güvenlik penceresinden bakmak var.
Evet, endişesi var. Evet.
Evet, bunda yer yer haklı olabilirler ama bu çok ince bir şeydir. Yani siz orada bir sürü insan haklarını ihlal edebilirsiniz güvenlik adına. Eğer bu çocuksa da onun o
Bir de
Gelişimine katkı sağlarsınız.
gelişimini gelişimini engellersiniz.
evet.
Doğru yönde gelişmesini engellersiniz. Yani ne bileyim, o şakayla elini kaldırıyordur.
Evet.
Siz onu size yumruk atacak diye yorumlamamalısınız mesela. Bunlar çok risklidir. O yüzden memurlarımızın çok zor bir iş yaptıklarının altını çizerek ayrı bir eğitimden geçmeleri gerektiğini
Evet.
Ben
düşünüyorum.
Tabii.
bir ek yapmak istiyorum Zafer Bey'e. Hem memurlar, infaz koruma memurları tabii ki ceza infaz kurumlarında mapusla en çok vakit geçiren, birebir en çok temas halinde olan meslek elemanları.
Birebir. Tabii.
Onun yanı sıra psikososyal servis uzmanları, sosyal çalışmacılar, psikologlar ve sosyal hizmet uzmanları ve idareciler, öğretmenler, meslek grupları bunlar. Aslında baktığımızda çok zor bir alan. Yani çalışması çok zor, çok yorucu ve haliyle bu grupların da mesleki tükenmişlikleri çok yoğun oluyor yıllar içerisinde.
Evet.
Eğer dışarıdan bir destek alamazlarsa aslında, örneğin psikologlar, birçok biliyorum meslektaşımı bu anlamda çok yorulan, kırılan ve bu işi sürdürmekte ne yazık ki devam edemeyecek durumda olan meslektaşlarımız var. Mutlaka bir şekilde dışarıdan süpervizyonlarla ve meslek elemanlarının kendilerini iyi hissetmeleri, motive olmaları noktasında destek görmeleri gerekiyor. Evet, Maltepe Ceza İnfaz Kurumu idarecisi bir örnek, motivasyonlu, gayet hevesli ama tamamen bireysel inisiyatif aslında.
Bireysel, evet, evet.
Çok istisnai örnekler bunlar. Bizi çok da mutlu ediyor kuşkusuz ama genellikle baktığımızda biz sivil toplum cezaevleriyle çalışırken en çok sıkıntı yaşadığımız konudur aslında.
Evet.
Sivil toplum biraz daha heveslidir çünkü heyecanlıdır.
Tabii.
İçeride bir şeyleri değiştirmeye inancımız halen vardır. Ama ceza infaz kurumlarında bu inancı ne yazık ki görebilmek çok mümkün olamıyor. Çok tükenmiş ve çok yorulmuş oluyorlar.
Evet, sürekli aynı döngünün içinde insanlar, değil mi?
Kuşkusuz.
Belli bir çark.
O yüzden de belki işte biraz üniversiteler ve sivil topluma da o yüklerini bırakarak birlikte hareket etmek gerekiyor.
Evet, biraz daha rahatlayabilirler. Hocam peki yine özellikle yurt dışı, siz uzun zaman Almanya'da çalıştığınız, yaşadığınız o tecrübelerden de faydalanarak yurt dışındaki sosyal devlet anlayışıyla Türkiye'deki sosyal devlet anlayışın arasında farklar olduğunu biliyoruz. Herhalde herkes biliyor bu konuda mutabık olduğumuz belki yegane konu budur. Peki hakikaten uçurum mu var? Yani uygulama anlamında mesela burada çalışan işte gardiyanlar, oradaki o uzmanlar vesaire, onların eğitimine yönelik ne tür önlemler alınabilir, projelendirilebilir bu konu? Bu konu hep Adalet Bakanlığı'na mı kalmalı? Bizler medya olarak, işte üniversiteler olarak, sivil toplum kuruluşları olarak herhangi bir yardımımız olabilir mi orada çalışanlara? Ne dersiniz?
Birincisi yani sosyal devlet olarak karşılaşmak oldukça güç. Türkiye'deki bu uygulamalar, yani işte hukuk sistemindeki değişim, çocuk adalet sisteminin ortaya çıkışı, 2000'li yıllardaki bir takım yasal değişikliklere bağlı. Yani işte bu denetimli serbestlik, çocuk koruma yasasının çıkması gibi bir takım yasal değişimlerle hukuk sisteminin sadece bir cezalandırıcı sistem değil, aynı zamanda topluma kazandırıcı, eğitici bir sistem olması bir takım yasalarla gündeme geldi ya da sadece kapalı kurumlar değil, bunların dışında bazı başka kurumlarla, bazı uygulamalarla cezaevi yerine alternatif kısmen modeller ortaya çıktı.
Evet.
Bunlar çok yeni.
Eğitim evleri gibi filan.
Çok yeni. Denetimli serbestlik gibi, eğitim evleri yine bir tarz olarak ortaya çıktı gibi.
Evet, denetimli serbestlik. Evet.
Çocuk koruma yasasında var olan, işte çocuk mahkemelerinde bulunan uzmanlar gibi. Ama bunlar çok yeni ve toplumda, sistemde oturmuş değil.
Bu nedenle de ciddi sorunlar yaşanıyor. Bu gruplar çok zayıf. Mesela mahkemelerdeki uzmanlar, çocuk mahkemelerindeki uzmanlar uzmanlıklarını yapamıyorlar. Odaları yok, çalışma imkanları yok.
Ha.
Çok az sayıda uzman çalışıyor ve işte yapmaları gereken raporları yazamıyorlar, takip edemiyorlar gibi bir yere sıkışmış durumdalar.
Fiziksel olarak bile. Evet.
Şeye bakalım, yani şu andaki cezaevlerinde çocukların yoğun olarak bulunduğu cezaevlerine baktığımızda da sosyal çalışmacı, psikolog sayısı çok sınırlı. Yani işte sanırım Bakırköy'de 6-7 kişiler, bunda 2 tanesi sanırım şeydir, hastadır, başka bir yere gönderilmiştir. Genellikle çok az sayıda insan var ki şunu da ön plana çıkaralım. Yani bir cezaevi dediğimiz zaman onu hiçbir zaman bir çocuk yuvası yapamazsınız. Cezaevi kendi kuralları olan, yani anahtarı taşıyanla kilitlenen arasındaki bir sürtüşmenin yaşandığı bir yapıdır.
Evet.
İki ayrı kültürün karşılıklı geldiği, çok dar bir alanda bulunduğu ve sürekli sorunların yaşandığı bir alandır. Bunları aza indirirsiniz bir takım programlarla.
Evet.
Ama bu devam eder. Yani dünyanın her yerindeki cezaevlerinde bu sıfırlanmaz.
Sıfır olmaz tabii.
Bu bir siz sürekli birinin kapınızı kilitleyip oradan sizi dışarı çıkardığını, nereye giderseniz gidin sürekli başka birinin yanında olduğunuzu düşünürseniz bunu izlersiniz.
Evet. Göz altında olur. Evet.
Yani çocuklarda da bunun çok olumsuz etkileri söz konusu. Bunları azaltmak için tabii ki sivil toplum kuruluşlarının çok önemli bir rolü var. Çünkü cezaevlerinde bu insanlar cezaevinden sonra dışarı çıkacak. Dışarıda da normal yaşama dönecek. Normal yaşamı cezaevinde taşımak zorundasınızdır. Yani günlük yaşamı hazırlamak dediğimiz cezaevinin işlevi cezaevine kendi kuralların dışına çıkarmaktır.
Ha. Evet.
Yani biliriz ki bu kapalı kurum dediğimiz şey kendi içinde bir takım yasaları vardır. Bunları üretir, kişiye bir kişilik verir. O kişiyle edindikten sonra da onun içinde çocuklar cezaevine girdikten sonra çıktıktan sonra yeniden suçlar, yeniden girerler.
Evet.
Yani bu bir yaşam tarzıdır.
Evet.
Bazı insanlar vardır ki cezaevi dışında yaşayamaz. Günlük dışarıda yaşayamaz, o yeniden girer cezaevine. Yani o cezaevi yaşantısı bir alışkanlık, bir davranış biçimidir, bir reflekstir, bir yaşam tarzıdır.
Bir alışkanlık gibi. Başka bir şey bilmemekle ilgili olabilir mi hocam?
Bir yaşam tarzıdır. Yani bu şekillenir insanda.
Evet. Yani bir alternatif hayat kurabilme umudu, düşüncesi olmayan insanların mı?
Yoktur. İşte tek cinsle beraber olmaktır, sürekli kilitlenmektir, kendini kişilik olarak topluma kabul ettirecek bir takım yeteneklerini geliştirememektir gibi bir dizi kişi üzerindeki olumsuz etkileri vardır ki çocuklarda bunun etkileri çok daha fazladır.
Ha, evet. Gibi, evet. Çok daha fazla.
Burada sivil toplum kuruluşlarının önemi çok fazla ki onlar, ki öğrenciler, sivil toplum kuruluşunda çalışan gönüllüler ya da profesyoneller ürettikleri projelerle cezaevlerine girerek Bu tür ortak çalışmalar yapmaları oldukça önemli.
Evet.
Biraz önce söylenen şeyler de önemli.
Evet.
Bunlara alan açacak bir sistem de olur ise ki cezaevlerini kapalı kurumlardır. Dış dünyadan kendisini savunur. Sürekli gelen eleştirilere karşı refleks gösteren bir yapısı da vardır. Bunları da duvarları kaldırmak belki de.
Duvarları var. Evet.
Yani işte o dediğimiz o sistemi biraz daha yumuşatmak ama son şunu da unutmayalım.
Evet.
Kötü bir sistemdir. Bir insanı bir yere kapatarak eğitmektense dış dünyada eğitmektir önemli olan. Yani sadece ucuz diye ben tanımladım biraz önce.
Mühim olan onu becermek.
Çok daha insanidir.
Evet.
Cezaevi sistemi yıllar geçtikçe daha insanileşmiştir şu anda. Çocuklara yönelik bir takım uygulamalarla çocuk cezaevlerinde daha olumlu bir takım adımlar atılmış ama sonuçta cezaevi cezaevidir. Yani <laughs> kapalı kurum kapalı kurumdur.
Cezaevi. Peki hocam. Evet. Kapalı kurumdur. Peki. Burada gene bir ara veriyoruz. Kısa bir aramız daha var. Aranın ardından yine devam edeceğiz. Buradayız.